Tenceremin perdesini havalandıran rüzgar, denizleri köpük köpük dalgalandıran rüzgar. Bana ismi anlat, eskiyi geçmeyi. Ah. Kulak'ı öpmek, ben sadece oynuyordum. <laughs> <laughs> Sonra bir el yine içerden çıkmış. <laughs> ben seni aşka tövbeliyken vebali bari oynamak dedim, yeminimi bozdum da sevdim. Devam etsin mi Hatırlamıyorum ki diğer Ben söyleyeceğim. Programımızın ayna kavgası böyle.